Herkese merhaba sevgili koçlar, yükseleni Ay burcu koç olanlar altı on iki Ekim haftasına bakacağız. Bu haftaki enerjilerimize bakalım. Bu haftanın olumlamasını alalım. Evet, umarım çok güzel bir hafta geçirirsiniz. Şimdi sevgili koçlar, bu haftanın enerjisinde neler var? Şöyle hızlıca bir alalım. Hızlı haberleşmelerin olacağı bir hafta gibi görüyorum. Çünkü deste altında da değnek sekizimiz geldi. Evrenden mesajımızı alalım bu haftaya yönelik. Evrenden mesajlar neler? Şöyle bir tane almak istiyorum. Olumlamanızı alalım. Hmm. Zaten bu hafta yedi Ekim'de sizin burcunuzda gerçekleşecek bir dolunay var. Kararlar çok keskin olabilir bu hafta. Biraz dikkat etmemiz gereken bir haftadan bahsediyoruz sevgili koçlar. Neden diyeceksiniz? Ani çıkışlar, fevri davranışlar Kılıç Prensi'nde de geldi. Evet. Şöyle finansal sıkıntılarımız geldi. Bu hafta uğraşmanız gereken finansal sıkıntılar olabilir. Ee, ödemeniz gereken yerler olabilir. Bunları unutmamanızla ilgili ya da işte kaçırdığınız, hiç e, aklınızda olmayan bir yerden borç çıkması da olabilir. Bununla ilgili de uyarı vermek istiyorum size. Şöyle hızlıca alalım. Bu hafta nelere de dikkat etmemiz gerekiyor? Onlarla ilgili de bir konuşalım bakalım sevgili koçlar. Evet. Bu haftanın enerjisinde neler var diye baktığımda şöyle dediğim gibi hani etkileşim ve aşıklar kartı. İlişkisel olarak kendinizi çok yoğun hissedeceğiniz, karşıdaki kişiyle hayatınızda birisi varsa görüşmek isteyeceğiniz ya da karşı taraftan size inanılmaz derecede görüşme isteği, işte tutkuyla, hayranlıkla size yaklaşımlar olabilir sevgili Koç burcu. Aşıklar kartı ekstra kalpten bir seçim yapmanız gereken bir dönemde olabilir. Hayatınızda flörtöz tavırları olan bir insanı seçmek ya da sadece tutkuyla, heyecanla geliyor. Ve açık söyleyeyim, hani cinsellik amaçlı gelen insanlar varsa bununla ilgili seçim yapmak, bunun kararını vermek, karşıdaki kişiyi analiz etmekle ilgili de bir, bir konu olabilir bu haftaki konunuzda. Ekstra dediğim gibi ilişkisi olan insanların kendisini daha dinamik, daha heyecanlı hissedeceği ya da ilişki içerisinde sorun yaşıyorsanız yine dediğim gibi bir seçim yapmak zorunda kalacağınız. Fakat de, e, burada da dikkat etmeniz gereken e, hızlı çıkışlara dikkat edin. Hani düşünmeden hareket etmek ya da fevri davranışlar, öfkeyle kalkmak da hani bu konuları da biraz dikkatin, yani dikkat etmeniz gerekiyor. Şimdi mesela diyelim burada mühür kartı, kalbini bir kişiye adamak diyor.
İşte hayatınızda kalıcı şeylerin olması. Bakın burada Kılıç Prensi bize şunu söyler. Evet, sen bunları yapacaksın. Bu haftanın enerjisinde genel olarak şöyle yuva enerjisi görüyorum. E, aşıklar enerjisiyle beraber duygusal açıdan biraz daha e, seçeneklerin olduğu, hayatınıza girecek birilerinin olduğu ve bununla ilgili de sizin düşünmeniz gereken bir hafta gibi görünüyor ama şu da var. Evet, hayatınıza birini almak, belki de bu kişiyi hayatınızda uzun vadeli tutmak isteyecek olabilirsiniz ama Kılıç Prens bize der ki sözlere dikkat et, dedikodulara dikkat edin lütfen. Bu hafta aranızı bozmak isteyecek, sizi ya da karşı tarafı etkileyecek dedikodular çıkabilir. Bu konulara da dikkat etmenizi söyleyeceğim ve burada yuva kartı geldi. Ailevi mevzular, işte yuva kurma isteği ve kupa yedilisi. Bakın hayaller, seçenekler arasında kaybolmak. Yani bu haftanın enerjisinde aldım kabul ettim <laughs> deyin lütfen. Hani aşk enerjisi inanılmaz derecede var. Bu hafta Koç burçları böyle hem yıkım, e, yıkımı da yaşayabilir, yeni ilişki başlangıçları da yaşayabilir bu haftaki Koç burçlarımızda. Yani altı on iki Ekim arasında. Dediğim gibi kupa yedilisi bize kafa karışıklıklarından bahseder, çok fazla seçenekten bahseder, hayal kurmaktan bahseder. Ayrıca yuva kartı geldiği için hani benim de bir yuvam olsun, benim de bir ailem olsun, sağlam bir ilişkim olsun diye hissedeceğiniz, düşündüğünüz, belki de önünüze seçenekler e, çıktığı bir haftadan bahsediyor olabiliriz. Şimdi bakın burada karmaşadan kaçış, mücadele, direnmek, Kılıç yedilisi. Bu nedir? Dediğim gibi Kılıç Prensi'ndeki o dedikodular, sözler, yalanlar ki Kılıç yedilisi bize yalanlardan, aldatmalardan, ihanetlerden bahseder. Arkadan çevrilen işleri. Bu konuda hani çatışmanın içerisinde olmaktan kaçmanız gerektiği söyleniyor. E, direnmeyin. Hani baktınız hayatınızda size karşı kötü düşüncelere sahip insanlar varsa bu insanlarla mücadele etmekten çok mesafe koymanızın daha iyi olacağı ile ilgili de burada bilgi alıyorum ben ekstra. Ee, şimdi kader çarkı ve aslan, kendine güvenmek, güç, cesaret, olayları yönetmek. Ee, zaten hani Koç burcu olarak e, dediğim gibi yedi Ekim'deki dolunayla beraber sizin daha böyle hani e, öfkeli olabileceğiniz, belki yıkıma daha hazır olabileceğiniz ya da yeni başlangıçların olacağı bir hafta. E, kader çarkı bize diyor ki lütfen kendine ve akışa güven. Kader çarkı ve kendine güvenmek kartıyla kendinize güvenin. Ne yapmak istiyorsanız, nasıl bir şey yaşamak istiyorsanız bu konuda kendinize güvenmeniz gerektiğiyle ilgili e, ekstra da bilgilerimiz var sevgili Koç burcu.
Şöyle genel olarak bir bakarsak, bu haftanın konularında kendinize odaklanmanız, kendinize güvenmeniz, finansal işte sıkıntılarınız varsa bununla uğraşmanız ya da bununla ilgili çok e, çıkış yolu bulabileceğiniz bir hafta. Biraz keskin bir hafta. Buna göre dikkatli olabilirsiniz. Deste altındaki değnek sekizlisi ile beraber hızlı haberleşmeler, hızlı iletişimler olabilir. Burada sözlere dikkat edin. Düşünerek hareket etmek, öfkeyle kalkıp zararla oturmamak. Bu konuda da bilgi var. Peki size evrenin mesajı nedir dediğimde ilkbahar. İstediğiniz şey ilkbaharda sizin olacak, yeniden doğuş, ruhsal yenilenme, sevgi ve gelişme ilkbaharda diyor. Bu altı, yani yedi Ekim'deki dolunay sizin bu altı aylık süreçleriniz içerisinde o istediğiniz ilişki bu hafta başlayabilecek olabilir ya da bu hafta içerisinde karar verdiğiniz olaylarla ilgili ilkbaharda sonuçlarını alabilirsiniz sevgili Koç burçları. Peki diğerine de bakalım. Yeni bir şafak. En kötüsü arkanızda kaldı. Heyecan verici yeni deneyimler ufukta. Bakın dediğim gibi Koç burcuna bir yenilenme, eski düzeni yıkma, yeni bir düzene geçme, ilişkisel olarak, finansal olarak bir de hayatınızdan çıkarmanız gereken herkesi belki bu hafta hayatınızdan çıkaracak olabilirsiniz. Bu ihanet, e, o arkadan çevrilen işleri duyabilirsiniz. Bununla ilgili öfkeniz olsa da bu durumu biraz daha mantıklı bir şekilde ilerleyerek, stratejik davranarak çözümlemeniz sizin için çok daha iyi olacak sevgili Koç burcu. Peki hadi gelin bu haftanın olumlaması nedir? Gelmiyor kartlarım. Neden? Aldanma, aldatma. Bakın kılıç yedilisi aldanma, aldatma. Diyor ki içindeki kuşku gerçeğin ortaya çıkmasına sebep olur. İyilik ve sevgiden gelen güçle ayakta kalabilirsin. Aldatan kendi aldanır. Bu senin için de geçerli. Olumlamanız şu şekilde. Her geçen gün gerçek sevginin farkına varıyor. Aldanışlarımın birer tecrübe olduğu bilincine vararak yol alıyorum. Aldım, kabul ettim yazabilirsiniz sevgili Koç burcu. Bu haftanın enerjisinde e, bu şekilde bir e, olumlamanız olacak. Dediğim gibi biraz dikkatli olun. Biraz daha sakin kalmaya çalışın. Kendinize odaklı bir e, düzen içerisinde olun. E, bu şekilde çok daha güzel bir hafta olabilir. Kararlarınıza da dikkat edin. Hayallerle gerçekler arasındaki farkı da görmeniz gerekiyor Kupa Yedilisiyle beraber. Evet sevgili Koç burcu, sizin de bu haftaki enerjiniz bu şekildeydi. Umarım çok daha güzel bir hafta geçirirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki hafta görüşmek üzere. Hoşça kalın.